Sevgili izleyiciler, kısacık bir aranın ardından tekrar sizlerle birlikteyiz. Şimdiki konumuz burun estetiği. Gerçekten estetik operasyonlar son dönemlerde çok da revaçta, çok da merak ettiğimiz konular ama biliyorsunuz yüzümüz söz konusu olduğunda özellikle de yüzümüzün tam ortasında yer alan burnumuzun estetiği de önem kazanıyor diye düşünüyorum. Hem fonksiyonel anlamda hem de estetik ve güzel durması anlamında. Ben hemen telefon numaralarımızı hatırlatmak istiyorum. Belki burun estetiği ile ilgili sorularınız vardır. sıfır iki yüz on iki alan kodundan sonra üç yüz otuz bir altmış altı yirmi dört ve yirmi beş numaralardan, yine üç yüz otuz bir altmış altı elli bir ve elli iki numara, numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Sağlıklı yaşam et t v üç yüz altmış nokta com nokta t r adreslerinden de maillerinizi bekliyor olacağız. Şu anki konuğumuz kim?
Operatör Doktor Salih Emre Üregen, estetik, plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanı. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz Salih Bey.
Evet, şimdi e, bir kere sizin resminize baktım, sakallıymışsınız, sakalları kesmişsiniz. Niye düşündüm biliyor musunuz?
Yaşlandım.
<laughs> Hayır, plastik cerrah olunca insan, tabii estetik cerrah, plastik cerrah. Şimdi geldiğinde hasta tabii size de şöyle bir bakıyordur. Yani hani bana bir şeyler öneriyor ama acaba kendi nasıl bakıyor mu, ediyor mu falan. Tabii böyle hani bakımlı ve düzgün olmak önemli orada da. E, burun herhalde estetik cerrahi ameliyatların en çok, en sık rastlananı mı?
Yani şimdi şöyle, e, dünyada bir araştırma yapıldığında e, en çok Amerika'da filan liposuction cinsi ameliyatlar yapılıyor. Ama Türkiye'de Türk ırkının da getirdiği e, bir sonuçla e, burun estetiği en çok yapılan ameliyat Türkiye'de. Ondan sonra meme estetiği, sonra liposuction geliyor.
Türkiye'de en çok yapılıyor.
Yani genel
Yani dünyaya oranla bizim Türkiye'de burunlar biraz daha sorunlu.
çünkü Avrupa'ya geçtiğiniz zaman e, insanların burunları düzeliyor. Yani fark ettiyseniz e, yani aslında şöyle bir şey var. Yani burun estetiğinin temel çıkış nedeni e, Almanlar çıkarmışlar bunu. Çünkü e, Yahudiler Almanlara benzemek istemişler. Yani ilk baştaki e, neden işte yolda giderken aa bak bu Yahudi burnundan tanıyorlarmış. Ondan sonra burun estetiği olduktan sonra biraz daha Almanlaşmaya başlamışlar. Temel nedeni bu aslında, insanların kişilik değiştirmesi. Yani bir, bir şekilde e, biraz daha Avrupalı oluyorlar.
Görüntü bir kimlik değiştirmesi demek.
Evet. Yani ırkı ele veriyor o zaman değil mi?
Evet.
Burnun şekli.
Kesinlikle. Yani ırk şöyle. Yani siz e, mesela Rusya'ya gittiğiniz zaman hiç kötü burunlu birisini göremezsiniz.
Hı hı.
E, ama biraz daha Orta Doğu'ya gittiğiniz zaman herkesin burnu yavaş yavaş kötü olur. Biraz daha doğuya giderseniz, Irak <laughs> civarına giderseniz de herkesin kötü. Yani yüzde doksan, yüzde doksan beşi.
Türkiye'de durum nasıl?
Türkiye'de şöyle yani e, bizim çok e, jeopolitik olarak ortada bir yerde kaldığımız için e, genelde İzmir tarafında olan kişilerin burunları biraz daha iyi. Biraz daha orta e, yani Anadolu, İç Anadolu kısmı biraz daha kötü.
Hı hı. Karadeniz biraz daha kendine has değil mi?
Karadeniz kendine has, bir de Karadenizlerin de e, böyle çok karışık bir şey. Özellikle Çerkezlerde falan çok değişik. Onlar mesela göz çukurlarının içeride olması, e, burunların çok çıkıntılı olması, yanak yağlarının az olması.
Hı hı.
Bunların hepsi bir e, temel olarak bir kişisel yapısını oluşturuyor.
Evet. Gerçekten ırksal özellikleri var hem burnun hem de e, tabii ki kemik yapımızın, çenemizin, gözümüzün hep e, atalarımızdan aldığımız bir e, miras halinde taşıyoruz bunları ama.
Kesinlikle. Şimdi biz hep e, burun estetiği yaparken şunu ön plana geliyoruz.
Hı hı.
Yani mesela hasta geliyor artık, e, diyor ki bana nasıl bir şey yapacaksın? Yani bizim amacımız şu değil. Yani size fındık gibi burun yapalım, çok güzel olsun.
İşte.
İşte yani herkes efsane olsun. Yani böyle böyle, böyle bir şey yok yani.
Bu mu isteniyor peki? Yani hani ideal burun var ya, orada nasıl karar veriliyor?
Genelde insanların şimdi şöyle yani bin dokuz yüz işte yani iki binli senelere kadar hep böyle kayık burun, biraz daha kalkık bir burun, kalkık olsun falan diye.
Hı hı. Ucu şöyle değil mi, kalkık, fındık e, büyüklüğünde dediğimiz.
Evet. İnsanlar bunu isterken son zamanlarda hastalar geldiği zaman biraz daha bilinçlendiler galiba. Ee, biraz da biz tabii onları şey yönlendiriyoruz.
Hı hı. Yönlendiriyorsunuz.
E, Çünkü aslında yani burun estetiği şöyle bir şey. Yani buruna baktığınız zaman eğer burnu görmüyorsanız burun estetiği çok güzel olmuş demektir.
Hı hı.
Çünkü mesela şimdi Aytuğ Bey'i ele alalım. Çok güzel bir burun ameliyatı yaptınız. Küçük oldu ve böyle herkes dedi ki aa ne kadar güzel burnu falan varmış. Ama yüzüne yakışmadı. Şimdi bu güzel mi?
Değil.
Değil. Çünkü yani bakıldığı zaman gö- görülmemesi lazım. Mesela benim hastalarım ya da işte bizim yaptığımız e, hasta grubu şöyle oluyor. Ameliyat yapıyorsunuz. on gün sonra diyor ki e, hocam diyor yani kimse burnuma dikkat etmiyor. Herkes kaşımda bir şey değiştiğini düşünüyor. Ya da işte dudağımda bir şey değiştiğini düşünüyor.
Bu iyi bir şey.
O zaman evet, iyi bir şey olmuş oluyor.
Çünkü iyi bir şey. Çünkü yani mesela e, şöyle bir araştırma yapmışlar. E, küçük bebekler üzerinde. İşte bebeklere ilk başta yüzünü tanıyan birisine dokundukları zaman ya buruna gitmiş ya kulağa gitmiş. Çünkü insanın en çirkin iki tane organı burun ve kulak.
Çıkıntılı da.
Evet.
Çıkıntılı ve böyle yani böyle şey yok yani, bir gösterişi yok yani. Hani bir şarkı falan dinlediği zaman da hiçbir zaman şöyle bir şarkı yok yani. Senin burnuna vuruldum böyle güzel işte <laughs> kar gözü.
Kulaklarına. Hep gözlere, kaşlara değil mi?
Çünkü güzel organ organ orası.
Dudaklara. Hı hı.
Yani e, her zaman bizim önemli olan burnu yüzden silip e, diğer gözü ve kaşı güzel olan yanları ön, ön plana atmak.
Hı hı. Ön plana çıkarmak.
Yani ön plana çıktığı zaman da insanlar burnu görmüyor. İşte o zaman çok güzel oluyor. Yani buradaki en trik nokta burnun gözükmemesi. Yani ameliyattan sonra
Evet, o zaman şunu diyebilir miyiz? Yani kaşın, gözün, çenenin, işte elmacık kemiklerinin, dudakların uyumu ve ahengi için burnun da çok görülmemesi, çok ön planda olmaması gerekiyor.
evet. Ya aslında bunun işte tarihsel bir önemi de var. Yani tarihte şöyle bir hani hep duymuşsunuzdur altın oran diye bir şey var.
Evet.
İşte bu altın oranı ilk başta Mısırlılar bulmuş. İşte sonra ilk başta işte insanlar üzerinde uygulanması Leonardo da Vinci tarafından olmuş. Ama şimdi bunu bir zaman sonra bakıyorsunuz acaba bu altın oran ne diye incelemeye başlıyorsunuz. Şimdi biz yani doktoruz ama bir miktarda yani kendimizi geliştirmek için sanat eğitimi aldık. İşte biraz heykeller üzerinde çalıştık falan. Sonra şunu fark ettik, dedik ki ya zaten bizim gözümüze hoş gelen şey altın orana uyuyor. Yani aslında altın oranın mantığı şudur, yani uyumdur. Ama siz tabii ki herkese altın orana uygun bir burun yapmak mümkün değil. Mesela e, ben kendime örnek alayım. Benim şimdi burnumu alnıma göre mi yapacağız yoksa çeneme göre mi yapacağız? Yani çünkü herkesin e, farklı.
İkisi birbirinden farklı oranda.
Yani bunun şimdi altın oranı yaptığınız zaman işte burnu diyoruz ki üç parçaya bölüyoruz yüzü. İşte alın, e, burun kökü mesafesi, sonra burun mesafesi, sonra da burun e, tabanıyla e, çene mesafesi arası. Şimdi bunlar herkeste farklı olduğu için bunlara göre e, bir şey yapamıyorsun. Ama bir zaman olup da biraz işte heykel üzerinde çalışıp işte birazcık Gözünüzü geliştirmeye başladığınız zaman o zaman farklı şeyler görmeye başlıyorsunuz. Şimdi bu şuna yol açıyor. İlk başta görmeyi öğreniyorsunuz. Sonra görmeyi öğrendikten sonra da bunun çözümünü öğretiyorsunuz. Zaten güzellik burada. Çünkü göremediğiniz bir şeyi çözemiyorsunuz. Biz mesela hani ben mezun olduğumda işte standart işte derdik ki burun ameliyatı şöyle yapılır. İşte üst tarafından şu kadar alacaksın. İçindeki eğriliğe gideceksin. İşte yüze yakışan falan. Ama anladık ki şimdi diyorum ki mesela bazı hastan geliyor.
Şimdi ne diyorsunuz?
E, ya sizin ben burnunuzu görmüyorum. Yani çünkü başka yerlerinde sorun var.
Hmm.
Mesela kaşında e, ya da göz altlarında çok büyük çukurlar var.
Hı hı.
Yani burnu ikinci planda. Yani ilk baktığın zaman zaten burnu göremiyorsan o hastaya böyle müthiş bir burun yap yine gözükmeyecek. Yani hiçbir şey değişmeyecek ve hasta mutsuz olacak.
Evet.
Ama ha,
Hasta ama onu anlamıyor mu? Acaba sadece burnuna mı e, problem var diye
şimdi herkes
Yani ben şimdi tabii ameliyat olacak olsam mesela şöyle bir isteğim olur.
geliyor?
Benim burnumu yapın, ben George Clooney'e benzeyeyim. Şimdi olmuyor tabii böyle değil mi? Yani bir tek burnu yapınca öyle bir şey olmuyor.
kesinlikle. Ama işte buradaki trik şu, e, burnunuzu yaptığınız zaman mesela kaşınız gözünüz çok güzel. Kaşınız ve gözünüzün ön plana atmak önemli. Yani bunu eğer ön plana atabiliyorsak zaten çok güzel.
Evet.
Zaten hastalarımızın hani kaşı gözü genelde e, yerlerinde oluyor. Ama burunlardan dolayı sıkıntı oluyor. Mesela son zamanlarda hani en büyük e, şey sıkıntı selfie çekinirken e, hastalarımız öz çekim yaparken <laughs> burunların
Bunu artık gerçekten bütün hekimler söylemeye başladı. Böyle bir şey varmış ama ondan önce halkımızın sesine bir kulak verelim istiyorum ben.
tabii ki.
E, uzmanıma soruyoruz bölümümüz var biliyorsunuz sevgili izleyiciler. Bakalım burun estetiği ile ilgili halkımız neler sormuş, bizim arkadaşlarımız neler derlemiş. Hep birlikte izleyelim.
Ee, arkadaşım daha önce burun estetiği oldu ama memnun kalmadı. İkinci defa yapması mümkün müdür acaba?
Merhaba hocam, ben burun estetiği olmak istiyorum da burnum tekrardan eski haline döner mi?
Merhaba hocam. Burun ameliyatından sonra burunda düşme olduğunu duydum. Ne kadar doğru?
Merhaba hocam, herhangi bir sağlık problemi burun estetiğine engel midir?
Merhaba hocam, burun estetiği ameliyatlarının öncesinde ve sonrasında nelere dikkat etmeliyiz?
Burnumda biraz bir e, eğriliğim var. Çocukken bir problemim olmuş. E, yaptırmak istiyorum ama çok büyük e, çekincelerim var. E, bilgi verebilirseniz sevinirim.
Genelde aslında herkes bir şekilde görüyorsunuz burnuyla ilgili şikayetleri var ama bunun yanında çekinceleri de var diye düşünüyorum. Ee, en büyük çekincelerden birisi, şimdi ameliyat tekniklerine çok girmedik ama hani genel konuşuyoruz. Tekniği de zaten hani çok da e, bizleri yani hasta e, kişileri ya da burnuyla ilgili şikayeti olanları çok da ilgilendirmiyor. Doktorun orada uğraşı. Ama sonrası işte acı çekecek miyim, morluklar oluşacak mı, tampon efsaneleri var, bütün hekimlerimizle konuşuyoruz. Biraz bunlar hakkında bilgi verir misiniz bize?
E, şimdi ilk başta en buradaki sıkıntılı kısım eskiden yapılmış olan kötü burun ameliyatları.
Hmm. İkinci kere yapmak yani.
Yani evet, ikinci defa
Böyle bir soru vardı. Bir kere oldu arkadaşım, tekrar olabilir mi diye
Hı hı.
evet.
soruyordu.
E, şimdi son dönemlerde biz teknik tekniğimizi de çok geliştirdik. Yani buradaki e, yani şöyle bir sıralama vardı. İlk başta kapalı teknik vardı. Sonra açık teknik oluşmuştu. Bizim son dönemde yaptığımız yarı, yarı açık kapalı teknik gibi kapalı tekniği biraz daha gelişmiş bir plana aldık. E, çünkü buradaki amaç hastanın sonraki dönemi çok rahat geçirmesi. Bundaki amacımız şu. Yani hastanın ameliyattan sonra işte onuncu gün hiç morluk, şişlik olmadan e, bir şekilde hayatına devam etmesi önemli.
Olmadan.
E, buradaki e, işte kapalı ameliyatları kırk beş dakikada yapardık. Açık ameliyatları bir buçuk saat yaptık. Şimdiki yöntemde üç buçuk saate çıktı ameliyatımız. Diyorlar ki üç buçuk saatte ne yapıyorsunuz?
Üç buçuk saat.
Yani üç buçuk saat.
Yani ameliyat süresi mi uzadı?
Evet, ameliyat süresi uzadı ama buradaki ameliyat süresini uzatmamızın nedeni şu. Yani çok daha iyi sonuçlar almak. Yani şimdi bir miktar biraz önce dediğim gibi yani ilk önce bilgiye ulaşıyorsunuz. Sonra da bunun çözüm yoluna ulaşmanız lazım. Şimdi ilk önce bilgi ne? Işıklar, gölge oyunları ve hastanın doğal görüntüsü sonucu. Şimdi ilk başta ameliyat sırasında bunları planlıyorsunuz. Sonra çok güzel yerlere ışıkları koymanız lazım. Çok güzel bir şekilde burun ameliyatını sonuçlandırmanız lazım. Bunların hepsini aşama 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 yapıyoruz. Tabii ki burada bu ameliyatı yaparken e, aynı zamanda bir heykeltıraş gibi e, çok güzel bir şekilde bunu şekillendirmeniz lazım.
Şu anda animasyonda görüyoruz zaten, değil mi?
Evet, e, ben özellikle ben işsiz kapalı tekniği tercih ediyorum.
Kapalı teknik mi burada anlatılan? Yani kesi olmadan mı?
Çünkü burada e, mantık şu.
Hı hı.
Yani hastanın aslında ben ameliyat yaparken tüm bir burnunu görmek istiyorum. Şimdi açık teknik şöyledir.
Hı hı.
Yani açık teknikte burnu açıyoruz. İşte diyoruz ki mesela e, burnun e, hampı üç milimetre alınacak. İşte burnu birazcık kaldıracağız falan.
Hı hı.
Bunları yapıyorsunuz.
Sonra kapatıyorsunuz.
Sonra üzerinde kapatıyorsunuz ve ameliyattan sonra çıkan tablo ortada yani.
Hı hı.
Bunu işte tekrardan geri dönüyor.
Ama burada şu anda siz kapalı şekilde
Yaparken görüyorsunuz.
Evet, yaparken görmek daha farklı bir şey.
görüyorsunuz.
Yani kapalı tekniğin en büyük avantajı bu. Yaparken diyorsunuz ki işte üst tarafından işte bu hastanın biraz e, kemeri var. İşte o kadar alayım. İşte birazcık burnunu kaldırayım falan. Çünkü bunların hepsinin e, çok iyi olması ve e, hastanın yani ideal sonuca ulaşmak için bunlar e, kesin gerekli şeyler.
Hı hı.
E, ve son dönemde geliştirdiğimiz en önemli şey de şu. E, çok e, zarların altından gidiyoruz. Yani o kadar e, ince zarların altından gidiyoruz ki hasta ameliyattan sonra morluk hiç olmuyor. Ve ameliyatta hemen hemen neredeyse kanamasız gerçekleştiriyoruz. Ve sonuçlarımız da çok iyi. Yani iyileştikten sonra hasta diyor ki ya ne kadar güzel oldu. İşte üçüncü gün, beşinci gün e, ameliyatı.
Tabii sonrası çok önemli çünkü insan içine çıkmak, hayata dönmek bir an önce, bunlar hep istenen şeyler. Eğer o zarların altında hiç kanama yapmadan çok küçük bir cerrahiyle bunu yaparak, onun için üç buçuk saat sürüyor herhalde.
Evet.
Bir burunlarımız var, onları alalım.
Hı hı.
Ee, gerçekten hani Türkiye'den burun örnekleri var elimizde.
Görelim mi?
Onları bir görelim, o burunları isterseniz. Sonra da bunlar üstüne neler yapılabilecek ve e, neler yapılmış onları da görelim. E, böylece de biz tamamen uygulamada görmüş oluruz neler yapılır. Çünkü hakikaten sevgili Arzu'nun dediği gibi sizin ameliyatta teknik olarak yaptığınız açık, kapalı, yarı açık, yarı kapalı falan, biz sadece şunu görüyoruz.
Evet. Sonuç ne olmuş?
Sonrasında neyim var? Sıkıntım var mı? Kanamam var mı?
Hı hı.
Gözüm morardı mı? Ağrım var mı? Onları görüyoruz. Şimdi evet.
Şimdi burada gördüklerimiz neler? Farklı e, bölgelerden burun örnekleri mi görüyoruz?
Ya burada evet farklı bölgelerden <laughs> burunları görüyoruz. Ya buradaki en büyük sıkıntımız, yani Türklerdeki en büyük sıkıntı e, bir kemerin olması ve e, Ve insanlar hep şöyle düşünüyor.
Hı hı. Kemikli mi? Hı hı.
E, kemerle burun aslında biraz küçük gözüküyor. Çünkü e, insan gözü iki tane ışık arasını e, fark ediyor. E, bir kemer üzerinde bir yansıma yapıyor burunlar. Yani normal bir gün ışığı altında, bir de burun ucunda yapıyor. O yüzden sadece bu kadarcık bir boy alıyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi mesela bir doktora gittiniz ya da bu işlerle çok ilgili olmayan, ya benim birazcık işte <laughs> kemer sorunum var dediniz ve burayı törpüledi ve bu hayatındaki en büyük hatadır. Çünkü ameliyattan sonra burnu bir anda uzar. Çünkü o zaman göz şunu algılamaya başlıyor. Yani burun kökü ve burun ucunu algılamaya başlıyor. O zaman burun bir anda büyümüş oluyor.
Uzun gözüküyor.
Ben bunu söylemiştim.
Evet.
Bana animasyonda yaptılar. Ee, o simülasyon şeylerinde, programlarından birinde bu buradaki kemeri yok ettiler.
Aldılar mı?
Onu böyle oyuk yaptılar. Bir anda baktım burnum şöyle bir burun ortaya çıktı yani.
Evet. <laughs> Tipik hata budur. <clears throat> Ondan sonra burun ucuna gelmek lazım. Burun ucunda da ışık yansımalarından dolayı belli noktalar var aslında. Yani biz hep ışıklarla oynuyoruz. Yani ışığın nereye koymanıza bağlı olarak burun biraz daha kalkık gözüküyor. Biraz daha alçak gözüküyor. Veya bunu ya ışığı koymak şöyle bir şey.
Işığı koymak ne demek?
Ee, burunda bazı kırılma noktaları var. Yani her zaman biz ışık...
Işığı yansıtan bölgeyi mi ayarlıyorsunuz?
Evet, ışık yani altta bazı yerlere çıkıntılı yapıp o noktalarda parlaklık almaya sağlıyoruz. O noktalarda eğer parlaklık kalırsa göz şunu fark ediyor. Diyor ki aa, bu normal bir burun galiba diyor. Hemen başka şey seçmeye geçiyor. Çünkü bizim buradaki amacımız evet hep her zaman gözü kandırmak.
Hı hı. Işık gölge oyunu o zaman buradaki.
Göz de böyle hani bizim beynimizin bir kısmı bilgisayar gibi çalışıyor arkadaşlar. Acaba bu uyumlu mu uyumsuz mu? Hep göz bunu arıyor.
Hı hı.
Bunu ararken de burada eğer ki normalize bir şey yakaladığı anda da diyor ki aa, bu normal, bunu geçeyim. Aa, o zaman gözler ön plana diyor. Yani şöyle bir şey duymak çok iyi oluyor hastalarınızdan. İşte hasta geliyor. İşte on yedinci gün olmuş buna ameliyat. Diyor ki hocam diyor işte iki senelik erkek arkadaşım vardı. Dedi ki gözlerin ne kadar derinmiş. <laughs> Yani çünkü bunu yaptıktan sonra gözleri ön plana attı.
Derinmiş, bunu gördü.
Gözleri ön plana atınca da artık hep gözlerle görmeyiz.
Aslında doğalı bu değil mi? Yani biz birine baktığımız zaman gözlerinin içine bakmamız gerekiyor. Burnuna değil ama biz e, hep e, burunda bir problem varsa direkt burnu görüyoruz.
Evet. Tabii hep göz.
Şunu çok merak ediyorum. Sözünüzü kestim.
Estağfurullah.
Dediniz ki şimdi kemerli bir burunsa e, bunu dokunmamak gerekiyor. O zaman şimdi kemerli burnu olanları almıyor muyuz, ne yapıyoruz?
Yok. Hayır, kemerli burunda hata şurada, sadece kemer aldırmak sıkıntılı bir şey.
Hmm.
Aynı zamanda kemer aldırıp burun ucuyla da oynamak gerekiyor. Yoksa çok uzun bir burun oluyor. O yüzden de birazcık daha burun boyunu kısaltmak.
Evet. Yani total bir e, operasyon olması gerekiyor.
Tabii her zaman total bir operasyon. Yani ben bir tarafına dokunayım da bir tarafına dokunmayayım olmuyor. Mesela hasta geliyor diyor ki benim nefes sorunu var ama burnumda hiç değişiklik olmasın. Ya böyle bir şey mümkün değil. Yani çünkü burunda eğer bir sorun varsa o dışarıda yansıyor.
Hı hı.
Dışarı yansımayan bir sorunu çözmeden zaten burun açamıyorsunuz. Yani
O zaman şunu da soralım, fonksiyonel olması da önemli dedik. Yani şimdi siz bir elmacık kemiği yaptığınız zaman bunun çok fonksiyonel bir durumu yok.
kesinlikle burun.
Oraya bir yağ enjeksiyonu yaptığınızda ama burnun nefes alması gerekiyor.
Tabii burun çok önemli bir organdır. Yani burun aldığınız havanın kalitesini, nemliliğini, sıcaklığını ay- ayarlayan bir organ. Bu yüzden de çok iyi nefes alması lazım. Yani çok küçük bir burun, estetik bir burun çok güzel gözükebilir. Aa ne kadar güzelmiş bir burun ama nefes almıyorsa hiçbir işe yaramaz.
Yaramaz.
Çünkü hayat kaliteniz kötü. Yani o kadar gösterişli olabilirsiniz de yani nereye kadar?
Evet. Diğer görsellerimizi de rica edelim arkadaşlarımızdan.
Yani her zaman göz...
Onlar da gelsin.
Evet, demin bir ara kısaca aldık, tekrar alalım onları.
Evet.
Ee, burada gerçekten burunlardan epeyce malzeme çalmışsınız. Ee, burun, <laughs> burun, burunlar
Bazen
Çıkanları ne yaptınız hocam?
bayağı küçülmüşler orada. Orada baktım ben deminki görüntülere gerçekten. Ee, ama Çok önemli çünkü dediğiniz gibi burnun yok olması insanın, bir de konuşurken eğer burnunuzda bir problem hissediyorsanız ve karşınızda konuşan sürekli sizin burnunuza bakıyorsa hakikaten insanın çok sinirini bozucu bir şey ama bu burunlarla herhalde dediğiniz gibi bunlar görüntüden kaybolacak burunlar.
Kimse görmez bu burunları.
Evet, bunların hepsi yapılmış halleri.
Burada sadece buruna mı müdahale ettiniz?
Yani çünkü tabii ki sadece buna müdahale ediyoruz ama burada tabii ki buna müdahale ettikten sonra hastanın çene görünürlüğü daha fazla olması, işte çenesi gerideyse biraz daha öndeymiş gibi durması falan. Bunların hepsi bizim e, orada ayarladığımız şeyler aslında. Yani sadece burnu biraz daha ön plana alıp çeneyi geri plana attığınız zaman hasta diyor ki aa, çenem artık gözükmüyor, işte biraz daha iyi falan e, demeye başlıyorlar.
Hı hı.
Bunlar çok önemli şeyler. Ya buradaki en önemli trik nokta şu. Yani hastaya doktorluk kısmının yanında aynı zamanda bir miktarda sanatçı ruhunuzu koyup ondan sonra ameliyat etmeniz lazım. Yoksa
Zaten e, plastik cerrahları ben hep şey diyorum, eli neşterli sanatçılar onlar, sanatkarlar, gerçekten heykeltıraşlar.
evet, heykeltıraşlar. Ama buradaki <clears throat> en büyük sıkıntı şey, biz tabii ki böyle çok katı maddelerle çalışmıyoruz.
Hı hı.
Mesela heykeltıraşa gidersiniz, dersiniz ki aa şöyle bir tablo istiyorum ya da böyle bir şey, işte beni biraz daha farklı bir yorumla falan dersiniz.
Evet. Evet.
Onlar taş ama bizim uğraştığımız evet
Olmadı bir daha yorumlar, olmadı bir daha yorumlar ama malzemeniz burada insan olduğu için yedeği yok değil mi?
malzeme insan ama hayır, malzeme, oynadığımız malzeme sıkıntılı.
Hı hı.
Yani şimdi düşünsene, deriyle oynuyorsun, şöyle tutuyorsun, çekebiliyorsunuz ya da esneyen bir malzeme. Yani size desem ki e, akışkan bir e, plastikle hadi yapın bakayım bir heykel.
Moraran, kanayan.
Trik nokta burada zaten. Yani akışkan bir şey, her şeyi düşünmeniz lazım. Yani bu hasta ameliyattan sonra ne kadar ödemlenecek, ne kadar şekli gelebilir, ne kadar e, bazı durumlar olur ve o yüzden de kişiye göre farklı sonuçlar çıkabiliyor. Mesela bazı kişilerin e, ödemi beş gün sürüyor, bazılarınki yedi gün sürüyor. Ama bu hep kişiye göre farklılıklar gösteren bir şey.
Peki burunun e, verdiğiniz şeklini görmesi ne kadar sürüyor?
Bunlar ya burnun verdiği şekli görmesi biz zaten ameliyatta görüyoruz. Yani diyoruz ki bak senin burnu biz böyle yaptık.
Hı hı.
Yani benim elimden gelen bu.
Budur.
<laughs> Çünkü bundan sonraki değişiklikler hepsi kişiye özgü bir şeyler.
Hı hı.
Yani ondan sonra ödemlenebilir.
Hani o ödemler gitti mesela altı ayda diyorlar tam şeklini görmesi. Böyle bir süreç var mı?
Ya şimdi iyi yapılan bir burundan sonra burunda düşme veya şekli e, değişmesi çok fazla olmaz. E, genelde de hastanın en çok korktuğu şey şu: burnum ameliyattan sonra düşer mi?
Hı hı.
E, bu sorular içindeydi.
O da soruların arasında vardı.
Burun düşmez ameliyattan sonra. Eğer iyi yapıldıysa düşmez. Çünkü burnun düşmesi genelde desteğinin e, yetersiz olup ön tarafa doğru ön, e, gitmesi ama kesinlikle böyle aşağı doğru, yani eskisinden daha fazla bir hareket etmesi mümkün değil.
Nedir burnun düşmesi? Hı hı.
Ama tabii ki ameliyattan sonra hastalar böyle burnu kalkık ve hoşuna giden şeyleri birazcık aşağı doğru indiği zaman birazcık mutsuz oluyorlar. Yani o, o sıkıntı ama
Evet ama artık o da görülmüyor diyoruz ciddi anlamda.
o görünmüyor değil de yani uygun teknik, uygun şekil, e, uygun hasta, e, mükemmel sonuç.
Uygun hasta. Çok
Yani bu da
Üç buçuk saat ben emek veriyorum ama sonunda da doğru yolu buluyorum diyorsunuz.
teşekkürler.
<laughs> tabii ki.
Operatör Doktor Salih Emre Üregen, çok çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Salih Bey programımıza katıldığınız için.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.